Sardı mı? Lan gözüm kör oldu. Alayım. Oo.
Merhaba.
Bak seninle görüşeceğim. Ben
Uzak durayım senden. Tamam.
kim lan? Ne oluyor? Merhaba.
Hepsi
Lan bundan bir toz daha atomun bölünmesiyle buluşuyor.
Lan adam söverek gitseydi bari. Yani savaşarak.
Lan benim kolum yok terbiyesiz.
Sola dön orospu. Lan sus. Ay planım başarısız oldu. Ne bakıyorsun lan it? Puşt. Geleceğim. Gel lan buraya puşt. Ben tutarım kapıyı. Ay, kaç düştüm lan.
Tutamıyorum.
Lan gelin lan gelin gelin, koş koş koş.
Koş. Geliyorum. Allahu Ekber. Ne oluyor lan? Adam öldü amına koyayım. Bak şurada bir pompa var ha, bunu bir
Tamam oğlum, bir yerime sokmayacağım. Sok sok diyecek neredeyse.